Kumar. Yuva yıkan bir illet. Belki de en tehlikeli bağımlılık. Anlatacağım hikaye bir o kadar hüzünlü ve ibretlik. Umarım ders çıkarırız. Hadi hikayeye geçelim. Ali'nin babası yeni vefat etmişti. Annesiyle beraber hayatın yükünü paylaşıyordu. Annesi onu okutabilmek için canını dişine takıyordu. Ali'yi arkadaşı bir gün şans oyunlarının olduğu bir site ile tanıştırdı. Ali annesinin çalışmasına üzülüyor ve hem okuyup hem de kolay yoldan eve para girmesini istiyordu. İlk başlarda her şey yolundaydı. Annesinin verdiği harçla güzel para kazanmıştı. Bu bayağı hoşuna gitmişti Ali'nin. Ama bağımlı olduğundan haberi yoktu. Bir süre sonra Ali büyük kayıplara başlamıştı bile. Ama annesinden isteyemezdi. Yakın arkadaş çevresinden küçük paralar istemeye başladı. Ali onları da kaybetmeye başladı. Nasıl bir bataklığa gittiğinden haberi yoktu. İştahı kesilmiş, sanki içinde acı bir şey midesine oturuyordu. O an Ali'nin aklına çok tehlikeli bir şey geldi. Annesinin zor zamanlarda kullanırız diye yanında bulundurduğu kredi kartı. Annesinden habersiz kart aldı ve kendi kendine belki de kumar bağımlılarını tehlikeli girdaba sokan o kelimeleri söyledi. Kaybettiklerimi çıkarayım, ondan sonra bırakırım. Ali yine kayıplara başlamıştı. Bu sefer şöyle düşünmeye başladı. Annem bu durumu öğrenirse beni yaşatmaz. En iyisi zarara çıkartayım, sonra kartı yerine korum. Ve Ali bir gecede kredinin tüm limitini bitirdi. Tam otuz bin T L kaybetti. Ali yorganın altında büyük pişmanlıkla ağlıyordu. Ali ertesi sabah cesaretini toplayıp annesine olayı anlatmak için yanına gitti. Gözleri dolu bir halde, sesi de titreyerek "Anne" dedi. Annesi, "Ne oldu kuzum benim? Paraya mı ihtiyacın var? Getir çantamı. Bugün senin için para istedim patrondan. Allah razı olsun" dedi. Verdi deyince Ali'nin gözündeki yaşlar iyice süzülmeye başladı. Ali annesine sarıldı ve tüm olan biteni anlattı. Kadın başından aşağı soğuk su dökülmüş hale döndü. Ayakları tutmuyordu. Borcu kapatmak için kocasından kalan evi satmak zorunda kaldı kadıncağız ve ileriki yıllarda duyduğu üzüntüden kanser olup ölecekti.
Ali olanları o an annesine anlatsaydı bu olaylar yaşanmayacaktı. Unutmayın, böyle bir durumu biriyle paylaşırsanız zararınız o anki zarardır. Paylaşmazsanız zararınız kat ve kat artacaktır. Videoyu paylaşınız. Belki de dolaylı yoldan birisinin hayatına dokunacaksınız. Allah böyle bir durumdan hepimizi korusun. Sevgilerimle.